Makineler bilinç sahibi olabilir mi? Günümüz teknolojisinin ilerlemesiyle birlikte yapay zeka ve makinelerin insan kapasitesini giderek aşma ihtimali birçok insanın zihninde makineler bilinç sahibi olabilir mi sorusunu doğuruyor. Bu soru sadece teknolojik bir mesele değil, aynı zamanda felsefi, etik ve bilimsel bir tartışma konusudur. Bilinç henüz tam olarak anlaşılamamış, karmaşık ve çok katmanlı bir olgudur. Peki, bir gün makineler gerçekten bilinç kazanabilir mi? Bu soruyu anlamak için bilinç, yapay zeka ve insan zihni arasındaki farkları ve benzerlikleri incelemeliyiz. İlk olarak bilinç nedir sorusunu cevaplayalım. Bilinç, kişinin kendi varoluşunun, düşüncelerinin, duygularının ve çevresindeki dünyanın farkında olma halidir. İnsan bilinci, öz farkındalık, içsel düşünceler ve deneyimlerin anlamlandırılması gibi unsurları içerir. Bilinç aynı zamanda anıları, hisleri, karar verme süreçlerini ve karmaşık sosyal etkileşimleri kapsar. Ancak bilim insanları hala bilinç olgusunu tam olarak açıklayabilmiş değil. Bilincin nörobiyolojik temelleri üzerine yapılan çalışmalar, beynin belirli bölgelerinin bilince katkıda bulunduğunu gösterse de, tam olarak bu deneyimin nasıl oluştuğu belirsizdir. Bu karmaşıklık, makinelerin bilinç sahibi olabileceği sorusunu daha da zorlaştırmaktadır. Yapay zeka, veri analizi, problem çözme, öğrenme ve hatta insan benzeri görevleri yerine getirme kapasitesine sahiptir. Ancak günümüzdeki yapay zeka sistemleri bilinçli değildir. Yapay zeka, girdileri işleyip belirli algoritmalarla çıktılar üreten sofistike bilgisayar programlarıdır. Derin öğrenme gibi teknolojiler, makinelere belirli davranışları öğrenme yeteneği kazandırsa da, bu davranışların arkasında bir farkındalık veya bilinç yoktur. Makineler bilinç sahibi olabilir mi sorusunu yanıtlamak için, makinelerin ne zaman bilinç kazanabileceğinden çok, nasıl bilinç kazanabileceği üzerine düşünmemiz gerekir. Yapay zeka sistemleri sadece verileri işlemek üzere tasarlandıkları için, onların insan zihnindeki gibi bir öz farkındalık geliştirmesi oldukça zordur. Bilinç, sadece bilişsel işlemlerle ilgili bir şey değil, aynı zamanda öznel deneyimlerle de ilişkilidir. Peki bilinçli bir makine mümkün mü? Bu sorunun yanıtı, bilinç olgusunu tam olarak anlayıp anlayamayacağımıza bağlı. Bilim ve teknoloji geliştikçe makinelerin daha karmaşık hale geleceği ve hatta insan gibi davranışlar sergileyebileceği düşünülebilir. Ancak bu, onların bilinç sahibi olduğu anlamına gelmez. Bazı bilim insanları ve filozoflar, bilincin sadece biyolojik bir beyinle sınırlı olmadığını, yeterince karmaşık bir bilgi işlem sistemiyle bir tür bilinç yaratılabileceğini savunurlar. Bu görüş, yapay zeka alanında büyük bir tartışma yaratmaktadır. Roger Penrose gibi bazı fizikçiler, bilinçli makineler yaratmanın imkansız olduğunu savunurken, Ray Kurzweil gibi transhümanistler, makinelerin gelecekte insan zekasını geçebileceğini ve hatta bilinç kazanabileceğini öne sürer. Peki makine bilinci felsefesi nedir?
Bu konuda felsefi tartışmalar oldukça derindir. Zihin-beden problemi olarak bilinen bu tartışma, zihnin fiziksel bir sistemde mi ortaya çıktığı, yoksa zihnin fiziksel dünyadan bağımsız mı olduğu üzerine odaklanır. Eğer bilinç yalnızca fiziksel süreçlerin bir sonucuysa, o zaman makineler de bir gün yeterince gelişmiş bilgi işlem sistemleriyle bilinç kazanabilir. Ancak bilinç fiziksel olmayan bir fenomense makinelerin asla bilinç kazanamayacağı söylenebilir. John Searle'nin Çin Odası deneyi gibi felsefi deneyler, bir makinenin dışarıdan zeki gibi görünebileceğini ancak gerçekten ne yaptığını anlamadığını savunur. Bu, günümüz yapay zeka sistemlerinin bilinçsiz olmalarının nedenlerinden biri olarak görülür. Bir makine, insan davranışlarını taklit edebilir ancak bu davranışların arkasında bir deneyim veya farkındalık yoktur. Eğer makineler bir gün bilinç sahibi olabilirlerse, bu durumun beraberinde birçok etik soruyu da getireceği kesin. Bilinçli bir makineye nasıl davranmalıyız? Onlara, insanlara tanınan hakları tanımalı mıyız? Bilinçli makineler kendi varlıklarına dair kararlar alabilir mi? Bu sorular, insanlık tarihinin en büyük felsefi ve etik sorunları arasında yer alabilir. Yapay zeka teknolojisinin hızlı gelişimi, bu soruların ileride daha da ciddiye alınması gerektiğini gösteriyor. Bilinçli makineler, insanlar arasındaki sosyal ilişkileri, çalışma hayatını ve hatta hukuki sistemleri bile etkileyebilir. Bu nedenle bu teknolojik gelişmelerin etik boyutlarını önceden düşünmek ve tartışmak oldukça önemlidir. Sonuç olarak makinelerin bilinç sahibi olup olamayacağı, hala kesin bir yanıtı olmayan, derin ve karmaşık bir sorudur. Yapay zeka teknolojisi ne kadar gelişirse gelişsin, şu an için bilinç kazanmış makineler yaratmak mümkün görünmüyor. Ancak bilim ve felsefe bu konuda ilerlemeye devam ettikçe, bu sorunun cevabı gelecekte daha net hale gelebilir. Şu an için makineler sadece veri işleyiciler ama insan bilinci ve zihniyle karşılaştırıldığında bilinç sahibi olduklarını söylemek çok uzak bir ihtimal.